Şef Değil Anneyim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay ama çok lezzetli olan elmalı kurabiye tarifi hazırladım. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden bu güzel tarifin yapımına başlayalım. Bu güzel tarifin malzemeleri 3 adet elma, kabartma tozu, vanilya, yoğurt, pudra şekeri, iç harcı için toz şeker, tarçın, 125 gram oda sıcaklığında tereyağı, ayçiçek yağı, yaklaşık 2,5-3 su bardağına yakın un ama unumuzu yine her zaman olduğu gibi kontrollü kullanacağız. Malzemelerim bu şekilde ama ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmında sizlerle ölçülerini paylaşacağım için hiç vakit kaybetmeden bu güzel tarifin yapımına başlayalım. Ocağımızın altını hiç açmayacağız. İlk iş olarak elmalarımızı güzelce rendeleyeceğiz. Tam mevsimi, elma bolca. 3 adet orta boy elmayı rendeledim. Rendenin iri tarafıyla güzelce rendeledim. Hala ocağımın altı kapalı. Bütün elmalarımızı güzelce rendemizden aldıktan sonra 3 yemek kaşığı dolu dolu toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ocağımın altını açıyorum. Elmalarım iyice suyunu çekene kadar kavuracağım. Gerçekten evdeki malzemelerinizle çok kolay, çok pratik ve bir o kadar da lezzetli, sağlıklı hem de hafif güzel bir tarif. Eminim siz de denedikten sonra çok memnun kalacaksınız. Biz evimizde gerçekten severek tüketiyoruz. Özellikle çocuklar çok sevecek. Elma yavaş yavaş suyunu salmaya başlayacak çünkü şekerle de şu an buluştu. Dediğim gibi iyice elmalarım suyunu çekene kadar kavurma işlemine devam edeceğiz. Şu an sadece elmamızı ve şekerimizi buluşturduk. Başka hiçbir malzeme kullanmıyorum.
Bu güzel elmalı kurabiyemin iç harcını hazırlıyorum. İç harcını hazırladıktan sonra soğuma esnasında işte o güzel hamurumuzu yapmaya başlayacağız. Öncelikli olarak iç harcımızın hazırlanması gerekiyor. Sadece 3 yemek kaşığı dolu dolu toz şekerim ve 3 adet gördüğünüz gibi elmamı rendeledim. İyice suyunu çekene kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Elmalarım iyice suyunu çekti. Burada ocağımızın altını iyice kısığa alacağız. Dolu dolu bir tatlı kaşığı tarçınımızı elma ile buluşturuyoruz artık. Artık tamamen ocağımızın altını kapatacağız. Elmaların ve tavamın sıcağıyla tarçının güzelce özdeşleşecek. Bu noktada lütfen ocağınızın altını kapatın. Tarçını ilave ettikten sonra pişirme işlemi kesinlikle olmayacak. Özellikle belirtmek isterim. Hiç suyum kalmadı. Gördüğünüz gibi gayet kuru. Tarçınla da buluştular. Muhteşem bir koku. Harika bir lezzet katıyor, emin olabilirsiniz. Tarçınlarım kenarda kalmış. Onları da şöyle ilave edelim. Artık bu işlem bitti. İç harcımızın gerçekten oda sıcaklığına gelmesi gerekecek. Peki biz bu durumda ne yapacağız? İç harcımızı soğumaya bırakacağız. Biz de bu güzel elmalı kurabiyenin hamurunu hazırlayacağız. İç harcımız soğuyor. Sıra geldi bu muhteşem lezzetin hamurunu hazırlamaya. 125 gram oda sıcaklığındaki tereyağımızı kabımıza alalım. Sırasıyla 2 yemek kaşığı dolu dolu yoğurdum var. 3'te 1 oranında ayçiçek yağımız. Hepsini birlikte 3 malzemeyi öncelikle bir yedirelim. Süt yok, yumurta yok. Sadece yoğurt ve tereyağıyla gerçekten muhteşem bir lezzet. Tereyağının oda sıcaklığında olması ki aynı şekilde yoğurdumun da oda sıcaklığında olması gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde birbirleriyle özdeşleştiler. Önce sıvı malzemeler.
Gayet güzel eridi. Son bir parça da ısrarla düşmüyor. Şimdi sırasıyla pudra şekerim var. Dolu dolu 2 yemek kaşığı pudra şekerimi de ilave ediyorum. Yine bir karıştırma işlemi şu şekilde. Tarçın, pudra şekeri, elma gerçekten harika. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir kurabiye tarifi. Biz gerçekten çok seviyoruz. 2,5-3 su bardağına yakın unum var ama her zaman söylediğim gibi kullanmış olduğunuz un miktarı değişik olacağı için benim verdiğim ölçüye lütfen çok dikkat edin. Ben de kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Ben her zaman unlu işlerde, unlu mamullerde biliyorsunuz unumu hemen bir şekilde asla kabıma almıyorum. Kontrollü bir şekilde alıyorum. Şu şekilde yeterli gibi görünüyor. Ortasına kabartma tozumu da ilave edip şimdi bir karıştırma işlemi yapıp güzelce bütün malzemelerimizi karıştıralım. Zaten un takviyesi illaki alacak. Yumurtasız, sütsüz kurabiye olur mu demeyin. Olur, hem de çok lezzetli olur. Gördüğünüz gibi ben un takviyeme devam ediyorum. Artık şöyle en güzel kısma geldi. Güzelce yoğuracağız. Elimizin enerjisi, sevgisi mutlaka gitsin. Bakın hemen un takviyesi yapar yapmaz hamurum kendisine nasıl toparlamaya başladı. Bir kez daha tekrar ediyorum. 2,5-3 su bardağına yakın un ama kontrollü koyacağız. Mesela benim şu an hamurum istiyor. Daha hiç uğraşmayalım. Şu şekilde birazcık yine kontrollü unumuzu ilave edelim. İç harcımız soğuyor, onu da belirteyim. İyice oda sıcaklığına gelecek. Biz de o sırada hamurumuzu güzelce hazırlayacağız ve sonra ikisini buluşturup fırına vereceğiz.
Bakın unum yetersiz. Hamurum biraz daha un istiyorum diyor. Ben de tam dolu dolu 3 su bardağı unum vardı. Yaklaşık 2,5-3 su bardağı demiştim. Benim ölçümde şu anki tarifim tam dolu dolu 3 su bardağı un. Gördüğünüz gibi hamurum için yeterli geldi. Artık hamurum gayet güzel kıvam aldı. Tam istediğim yumuşaklıkta. Ne elime yapışıyor ne de çok sert. Olması gerektiği kıvam işte bu. Eğer sizin de hamurunuz bu şekilde ise artık elmalarla buluşma zamanı gelmiş demektir. Hamurumuzu artık tezgahımızın üzerine aldık. 3 eşit parçaya böleceğiz ama azıcık tezgahımızı unlamakta fayda var. Yumuşak bir hamur biliyorsunuz. Dolayısıyla da elimize yapışmasın. Şimdi şöyle geri geri birazcık rulo yapalım. O kadar güzel bir hamur oldu ki gerçekten siz de yaparken keyif alacaksınız. 3 eşit parçaya bölelim. Birinci topumuz, ikinci ve bu da sonuncu. Yine dediğim gibi az bir şey unlayalım. Bütün bezelerim hazır. Bir tanesi tezgahıma aldım. Azıcık altını unladım. Çok az bir şekilde de üstüne. Şimdi bir oklava ya da merdane yardımıyla tamamen gelişigüzel açacağız. Hamur o kadar güzel oldu ki yumuşacık. Şöyle tersini çevirelim. Ben kendime şöyle birazcık yer açayım. Daha rahat yaparım. Hem de size daha güzel anlatırım. Çok fazla da inceltmeyelim. Bakın bu şekilde. Sonra kenarlarını azıcık şöyle. Aslında amacımız yuvarlak bir hamur oluşturmak. Şurası biraz kalın. Evet, işte bu. Şimdi bir bıçak yardımıyla önce, sonra bu şekilde ve sonra tekrar kendi içlerinde de gördüğünüz gibi üçgenler yapacağız. İşte olay budur. Artık oklavamızı şöyle alalım. Güzel iç harcımızla buluşuyor. Bakın elmalarımız o kadar güzel suyunu çekti ki bol tarçınlı.
Bütün malzemelerimizi bu şekilde hamurlarımıza pay edeceğiz. Görüntü bu. Şimdi sıra nasıl saracağımıza geldi. Dıştan içe doğru tıpkı sigara böreği sarar gibi bakın yapmanız gereken işlem işte bu. Bu kadar basit. Şimdi şu şekilde koyalım. Sonra tepsimize alalım. Yine aynı şekilde yakın çekimde göstereceğim. Dıştan aldık. İç tarafa doğru getirip tamamen şu kısımlarına yapışmasına dikkat edin. İşte gördüğünüz gibi minnoş kurabiyelerimiz harika görünüyor. Ben bütün işlemi yapana kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ilk bezemizden bu kadar parça çıktı. Şimdi aynı işlemi diğer hamurlarımız için de uygulayalım. Sonrasında da tepsimize dizelim. Görmüş olduğunuz gibi elmalı kurabiyelerim koca bir tepsi oldu. Dilerseniz bu ölçüleri artırıp iki tepside elde edebilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum. Biz artık fırına gitmek için hazırız. 170 dereceye ayarlıyoruz fırınımızı. Alt üst yaklaşık 20-25 dakika olacak ama lütfen bu dakikaya fazla takılmayalım. Kontrollü bir şekilde hafif bir altı üstü pembeleşince artık fırından çıkartmamız gerekiyor. 170 derece yaklaşık 20-25 dakika. Elmalı kurabiyelerim fırından çıktı. Gerçekten dumanı tütüyor diyebilirim. O kadar sıcak ki hiç vakit kaybetmeden biraz elim yansa da size göstermek istiyorum. Renk muhteşem. Kesinlikle olması gereken renk bu. Hemen alt kısmını da göstermek istiyorum. Bakın şu kıvamda olduğu zaman lütfen kurabiyelerinizi artık fırından alın derim. Çok sıcak. Birazcık oda sıcaklığına gelsin. Sunumla tekrar karşınızda olacağım. Elmalı kurabiyelerim artık oda sıcaklığına geldi. Güzel bir küçük dokunuş ister. O da tabii ki elmalı kurabiyenin olmazsa olmazı pudra şekeridir. Bu tamamen arzuya bağlıdır ama bu şekilde tüketirseniz çok daha lezzetli olacağını tavsiye ederim. Hem görüntü olarak hem de lezzet olarak hem de sunum olarak gerçekten çok yakışıyor pudra şekeri. Harika oldu. Gerçekten dokusuyla, kokusuyla muhteşem. Bugün sizlere gerek lezzetiyle gerekse görüntüsüyle şahane bir elmalı kurabiye tarifi hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Tarifimi şimdiden yapacak ve deneyecek olanlara afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şef değil, anneyim. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.